Bursa'nın işgali sırasında burada büyük bir tarih yazıldı. Yunan işgalinden önce Orhaneli komutanı olan Kurmay Haydar 500 kişilik dağ müfrezesiyle burada 24 bin Yunan'la kafa kafaya çatıştı. Sayıca az olunmasına rağmen burada 2,5 gün boyunca düşman askerini durdurmayı başardı. Ankara hükümetinin emirleriyle burada direniş gösteren Çemişgezekli Kurmay Haydar dağ yöresini kontrol ediyordu. Yunan buraya kadar gelmişti ve Ankara hükümeti düşmanı 5 gün boyunca oyalamasını istiyordu. Bu imkansızdı. Ekipman ve sayı olarak çok eksiklerdi. Kendisi de bunun farkındaydı. Kurmay Haydar rüyasında babasını gördü ve bu mücadelede muzaffer olacağını öğrendi. Bu görmüş olduğu rüyanın ertesi gününde Congara ve Hüseyin Alan tarafından Yunan tarafından yapılan top atışı sonucu şarapnel geldi ve beyaz atının üstünde şehit oldu. Burada şehit olmasının ardından mezarı ise tam buraya yapıldı. Eski Kelesliler buradaki mezarı hatırlar. Hatta Dağakçalı ve Uluçamlı köylüler de buradaki mezarı hatırlar. Mezarı yıllar içinde buradaydı. Fakat yol çalışmasının ardından mezarı tam olarak Uluçam'la Dağakça tabelasının ön tarafında, asfaltın altında kaldı. Burada herhangi bir anıt yok. Bu hikaye Bursa için aslında çok önemli. Buraya bir anıt dikilse ve bu komutanımızın anısı yaşatılsa ve o tümenin anısı yaşatılsa gerçekten çok güzel olur.